Merhaba sevgili dostlarım. Yaso'nun Tarot Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Umarım çok iyisinizdir sevgili dostlarım. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağız. Aklınızdaki kişinin gözünde siz nasılsınız bunu soracağız sevgili dostlarım. Zamansız bir zamana niyetle bu okumayı gerçekleştireceğim. Herhangi bir ilişki tipine niyet etmiyorum. Küs, ayrı, dargın devam eden üçlü ilişki, platonik ilişki herkes izleyebilir sevgili dostlarım. Ve bu okumalarımızda şahsınıza özel okumalar oldu, olmadığı için yüzde yüz size uyması mümkün değildir. Kartlarımıza şöyle söyleyeyim, enerjilerin yoğunluğu neyse kartlarımıza yansıyan enerji de bu olacaktır sevgili dostlarım. Gaybı ve geleceği de sadece Allah bilir canlar. Kimse gelecek hakkında bilgi sahibi değildir sevgili dostlarım. Bu arada kanalıma yeni gelen canlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eski dostlarıma önce burada, sonra burada hepinizin yeri hazır. Ve bu kanalımızın gelirinin tamamı da sokak canlarına gitmektedir sevgili kardeşlerim. Şimdi öncelikle birbirinize bir Yasemin klasiği olarak birbirinize karşı enerjinize bakacağım canlarım. Evet. E, aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişinin size karşı enerjisi nedir dediğimizde kararsızlık geldi. Karar vermekte zorlanma, ikilemler, verdiği kararlardan kolay cayma, dengesiz tutumlar dedi. Peki sizin ona karşı enerjinizde ne var dediğimizde içe dönüş geldi. Ee, içindeki sırlarını ve hayatın gayesini keşfetme, gittiği bütün yolların kendinden geçtiğini fark etme, bir yere varmak istediğinde doğru yere yani kendine uğrama dedi. Yani bu insanın sizin hayatınıza girme sebebi aslında kendi ruhsal uyanışınızı yaşamanız için bu insanla beraber olmanız gerekiyormuş. Bu insanın sizin hayatınıza girmesi gerekiyormuş sevgili dostlar. Peki ortak enerjinizde ne var dediğimizde dönüşüm geldi. Ben önce kart önce konuşuyorum, sonra kartları seçiyorum. Aslında ikiniz de birbirinize hizmet ediyormuşsunuz sevgili dostlarım. Dönüşüm olduğundan başka bir duruma evrilme, ruhsal olgunlaşma veya değişim, bir dönemin sonu ile birlikte yeni bir dönemin başlangıcı dedi sevgili dostlarım. Yani bu insanla aslında karmik bir bağınızın olduğunu da bize söylüyor sevgili dostlarım. Şimdi aklınızdaki kişi şu anda sizin dışınızda, hayatında, gündeminde, mevzularında neler var? Öncelikle buna bakalım. Sonra size karşı duygu ve düşüncelerine bakalım. Sonra onun gözünde siz nasılsınız? Buna bakalım canım. Tamam mı? Şu anda aklınızdaki kişinin hayatında, gündeminde, mevzularında neler oluyor dediğimde birisiyle küsmüş. Bir başarıdan söz etti. Önünü göremiyormuş. <sighs> Güçlenmesi gerekiyormuş. Duygularından bahsetti. Şimdi evet, yine duygu beslediği bir insan varmış. Bir de şunu alalım bakalım. Şair burada ne anlatıyor?
Şimdi sevgili dostlarım, ne habersin dedim. Bana dedi ki ben dedi birisiyle küstüm. Şu anda bir döngünün içerisindeyim. Bu döngünün geçmesini bekliyorum dedi. Hayatında bir başarı isteği var ama biraz da zamana ihtiyacı varmış. Ben dedi önümü göremediğim süreçlerim vardı ama bu kafasında yarattığı korku, kaygı, endişe neyse artık bunu savurup atmak istediğini söyledi. Çok zorlandığı bir noktada zirveye çıkmış sevgili dostlarım. Burada bir aydınlanma yaşayacak aklınızdaki kişi. Hmm, şöyle söyleyeyim, birisiyle bir güç mücadelesine girmiş ama burada aradaki köprüleri de yıkmış. Ben dedi şu anda duygusal anlamda işin içinden çıkamadığım süreçlerim var dedi. Ee, ve e, duygu bir eylem, bir eyleme geçmesi lazım. Duygusal hayatıyla ilgili evet karşılıklı sevgi, aşk beslediği bir insan varmış. Bu insanla ilgili ciddi niyetlerim, düşüncelerim var dedi. Yani bununla ilgili bir adım atması gerekiyormuş. Evet yine birisine karşı dedi somut bir adım atacağım, artık böyle gözüne soka soka bir şeyleri yapacağım dediği bir süreç içerisinde. Yani bu insanın şu an gündeminde evlilikle ilgili mevzular var. Bakalım canlar. Özetle bunu söyledi. Peki size karşı duygu ve düşünceleri nelerdir? Bakalım. Aklınızdaki kişi anın enerjisinde, yani siz bu videoyu izlediğiniz anda sizinle ilgili zihninden neler geçiyor? Aklınızdaki kişi sizinle ilgili zihninden neler geçiyor dediğimizde dünya kartı, dünya evine girmektir. Bir şeyleri muhakeme etmiş, bir şeyler yıkılmış. Peki bir adaletsizlik yapılmış, sorumluluk alınması gerekiyormuş, bir şeyler çalınmış, bir barışmadan söz etti. Burada şimdi burada anladığım kadarıyla sizi eli kolu bağlı, çaresiz halde bıraktığı bir süreç olmuş ya da kendisi böyle hissediyor, bakalım. Şimdi canlar bakın. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili e, neler düşünüyor dediğimde bir şeyleri muhakeme, ya hayatında bir mahkeme süreci var, bu mahkeme süreci sizi etkiliyor bilemiyorum ama burada bir mahkeme ve bir kayıptan bahsetti. E, hane ve yuva olarak gördüğü nedir bilmiyorum ama burada bir yıkım yaşanmış sevgili dostlarım. E, ve bu insan e, bir kumar oynayıp sizden bir şeyler çalmaya çalışmış anladığım kadarıyla e, ve Bir şeyler kestirilip atılmış, e, yani ilişkinizle ilgili bir şeyler kestirilip atılmış ve bu insan size karşı maske takmış sevgili dostlarım. Tamam mı? Evlilikle ya da ilişkiyi ciddiye taşımakla ilgili ya sizi kendisi çaresiz bıraktı ya da kendisi o durumda. Yani ya siz bu durumdasınız ya kendisi o durumda, bilemiyorum. Burada bir çaresizlikle ilgili sınanılan bir süreç var. Şunu söyledi sevgili dostlarım. Şimdi bu kadar kötü süreçlerin üstüne de dedi ki ben artık bilincimle hareket ederek bir takım sorumluluklar alacağım. Burada bir ilahi adalet tecelli etmiş ve burada ya sizin bu insan için bir şans olduğunuzu idrak etmiş, bilemiyorum sevgili dostlarım. Ve şunu da söyledi. Yani eğer bu uyanışa geçtiyse, geçici geçtiğinde ben dedi sana dedi somut adımlarla atıp tamamlanıp aile yuva olmak istiyorum dedi. Burada yine aynı şekilde dünya kartıyla beraber e, kale kartı geldi. Yani sizin dik duruşunuz, evet sizin dik duruşunuz, net duruşunuz bu ilişkinin tamamlanmasına vesile olacak. Yani siz bu insandan atıyorum evlilik mi istiyorsunuz? Lütfen bu konuda net olun. Yani şöyle söyleyeyim, yani iki üç yıllık bir ilişki hala bir flört aşamasındaysanız sevgili dostlarım, eğer bunu nihai bir sonuca ulaştıramıyorsanız lütfen e, yani bir elli yıl daha bekleseniz bu elli yıl boyunca bu insanla yol alamazsınız. Bu ilişkide ne istiyorsunuz? Sadece flört ederek mi devam etmek istiyorsunuz? Ya da e, aynı hanenin içerisine girip resmi bir e, birlikteliğe mi dönüştürmek istiyorsunuz? Tamam mı? Önce siz kafanızda bunu netleştirin. Buna göre karşı tarafa bir adım atın. Yani vay efendim onun keyfi olsun, bunun yok bilmem nesi olsun diye beklerseniz bir elli yıl daha beklersiniz sevgili dostlarım. Gidecek insan da her şekilde zaten gider. En azından giderse bile geri kalan hayatınızı kurtarın. Kendinize daha düzgün bir hayat e, kurun yani. Kimse vazgeçilmez değil. Tamam mı? Sevmedim bu insanın şu bakış açısını. Şimdi gelelim mevzumuza sevgili dostlarım. Kalben size karşı duyguları nelerdir? Kalben aklınızdaki kişinin, aklınızdaki kişi kalben size karşı duyguları nelerdir dediğimizde yine beklenilen bir süreç, bir kavga, bir sonlanma, bir şans, bir çaba, bir özlem, bir aşk, bir duygu, bir kavuşma. Peki. <laughs> Ne oldu size? Şimdi gelelim mevzumuza.
Kalben size karşı duyguları nelerdir dediğimde. Hmm. Şimdi sevgili dostlarım bakın. Bu insanla çok ciddi bir kavganız olmuş, tamam mı? Yani resmen e, sırtınızdan kılıçları saplamış ve burada bir kayıp yaşanmış sevgili dostlarım. Ve bu kayıptan sonra ciddi bir kavganız olmuş. Bu insan için siz bir şans iken bildiğiniz sizinle kumar oynamış sevgili dostlarım. Şimdi sizin bu insanla evlilik beklentiniz olduğunun gayet farkında ve bir şeylerden çaba beklerken bu insanla yolları ayırmışsınız sevgili dostlarım. Ve şunu dedi sevgili e, hayatınızdaki sevdiğiniz, değer verdiğiniz insan. E, şu anda evet kalben duyguları ne dediğimde burada yaşadığı hikayeleri anlattı. Burada diyor ki ben diyor seni çok özledim ve bu ilişkiye gerçekten çok emek sarf edilmiş. Diyor ki hani bu emekleri hiçe mi sayacağız? Hani ben de diyor seni diyor çok özledim diyor. Ben karşılıklı, evet karşılıklı birbirinize karşı bir aşk duygunuz olduğunu, sizi hanesi yuvası olarak gördüğünü, yine aynı şekilde sizi çok özlediğini ve çok masumane duygularla sevdiğini söyledi. Yine aynı şekilde sevgili dostlarım kupa ikilisiyle beraber pusula kartı geldi. Diyor ki bu ilişki bizim ya da bu sevgi bizim ilişkimize yön verecek dediği bir süreç içerisinde. Seviyor mu? Evet seviyor sevgili dostlarım. Kavga ettiniz mi? Evet ettiniz. Yolları ayırdınız mı? Ayırdınız. Sırtınızdan kılıçları sapladı mı? Sapladı. Sizin e, şans görürken sizinle kumar oynadı mı? Oynadı sevgili dostlarım. Bunları lütfen farkına varın. Hani seviyorum diyor ama bu pislikleri de yaptım diyor aklınızdaki kişi. Peki. Gelelim onun gözünde siz nasılsınız? Onun gözünde siz nasılsınız diye soralım canlarım. Şimdi. Evet, aklınızdaki kişinin gözünde siz nasılsınız? Onun gözünde siz nasılsınız? Bir kart daha alalım. Onun gözünde siz nasılsınız?
İletişiminiz çok kuvvetli sevgili dostlarım, tamam mı? Yani hem yazılı hem söz, sözel olarak gerçekten çok sağlam iletişim kurabilen bir insansınız canlarım. Şimdi e, bu insanla bir beklentiye girmişsiniz. Diyor ki benimle ilgili bir beklentiye girdin. Burada yollar ayrılmış. Ee, yine bir beklenti çalıştırılmış ama beklediğini alamamış e, ya da siz ondan bir beklenti çalıştırmışsınız, alamamışsınız. Burada mutsuz olduğunuzu söylüyor. Bir şeyleri yapabilmek mümkünken şu anda önünü göremediğini. Yani siz diyorsunuz ki ya sen her şeyi yapabilirdin ama bir özellikle yapmadın diyorsunuz. Ee, çok duygusal, çok naif, bazen çocuk gibi olan bir insansınız. Adalet konusunda da yani niye böyle söyledi? Yani aile ve yuva, aile ve yuva konularında korkularınızın olduğunu, çok duygusal bir insan olduğunuzu söyledi. Ama bir şeyleri riske atar mısınız? Atarsınız sevgili dostlar. Tamam mı? Yani şöyle söyleyeyim. Evet, bir şeylere çok fazla tahammül göstermişsiniz ama bir yerde de yolları, hani o beklentileriniz alınmazsa bir yol ayrımına da girersiniz sevgili dostlar. Sizin sevginizden o kadar emin ki, yani cancağızlarım o kadar emin ki aklınızdaki kişi. Ve şöyle söyleyeyim, hani hem çok güçlü bir karakter hem de uzlaşmacı, yani barışçı bir yönünüz var onun gözünde. Bundan bahsetti. Ama evlilik konularına geldiği zaman orada biraz şey, biraz kendi dediğini yaptıran bir yapınız var. Yani bu konuda çok ısrarcı olmuşsunuz. Bir eylem beklemişsiniz. Yani artık hani nihai sonuca ulaşalım. Çünkü burada iki kişi arasında kalınmış ve tercih yapılması lazım. Hani tercihini yap, nereye geleceksen gel dediğinizi söyledi. Yani onun gözünde siz öyleymişsiniz. Bu şekilde bahsettiği canlar. Şimdi peki en son alev kartlarımızla neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor diye soralım canlarım. Evet, aklınızdaki kişiyle ilgili süreçlerde neyi bilip neyi fark etmeniz gerekiyor? Neyi bilip neyi fark etmeniz gerekiyor? Evet, aklınızdaki kişiyle ilgili süreçlerde neyi bilip neyi fark etmeniz gerekiyor? Kararsızlık geldi. İçe dönüş, yine aynı kartlar. Şefkat, gurur, deneyim, düşünmek. O kadar çok düşünüyorsunuz ki sevgili dostlarım.
Şimdi her zaman ilişki içerisinde anladığım kadarıyla aklınızdaki kişiye karşı böyle sevecen, şefkat dolu duygularla yaklaşmışsınız. Sevecen bir tavır, acıyarak veya koruyarak sevme durumu, anne şefkati dediği canlarım. Lütfen yine söylüyorum sevgili dostlarım, aklınızdaki kişilerin annesi ya da babası değilsiniz. Onların sadece sevdiği, değer verdiği insanlarsınız. Lütfen bunu karıştırmayın canlarım. Çok fazla düşünüyorsunuz. Bir durumu incelemek, titiz davranmak, olması ya da olmaması gerekenler üzerine muhakeme etmek dedi. Burada aklınızdaki kişiyle bir kayıp yaşayacaksınız sevgili dostlarım. Ne yaşayacaksınız bilmiyorum. Ama hani düşmeden de maalesef ayağa kalkılmıyor. Bir şeyler kaybetmeyince bir şeylerin değeri anlaşılmıyor. Demek ki burada da böyle bir süreçten geçmeniz gerekiyor. Kendisine ait olanı yitirme, maddi ve manevi kayıplar, yeni bir oluşum için yıkımın kaçınılmaz olması dedi. Yani bir şeyler diyor ya, hayatım alt üst oldu diye. Yani şey etme, nereden biliyorsun altının üstünden daha iyi olmadığını diyor sevgili dostlarım. Demek ki böyle bir süreçten geçmeniz gerekiyor canlarım. Kararsızlık geldi, karar vermekte zorlanma, ikilemler, verdiği karardan kolay cayma, dengesiz tutumlar dedi. Evet, aklınızdaki kişiyle böyle gelgitli bir süreç içerisindesiniz şu anda. Gurur kartı geldi, kendini üstün görme, kibir, büyüklenme. Ben hiçbir zaman bu kartın bu anlamını kabul etmedim. Ee, şöyle söyleyeyim, ee, size haksızlık yapılmasına müsaade etmiyorsunuz sevgili dostlarım. Yani kimsenin bir şeylere tenezzül etmiyorsunuz. Diyorsunuz ki lütfen bana hak ettiğim şeyleri ver. Yani ben senden olağanüstü wow yatlar diyor. Ne diyorum yani, yatlar katlar bana ver değil, sadece hak ettiğim şeyleri ver. Orada değerse değer, sevgiyse sevgi, neyse onu ver bana dediğiniz bir süreç içerisinde sevgili dostlarım. Şimdi bu insanla yaşadığınız süreçler bir deneyimmiş cancağızlarım. Deneyimlediği olayla, olaylara edinilmiş tecrübeyle yaklaşma, yaşananlar üzerine tecrübe edinme veya tecrübe kazanmak üzere karşımıza çıkan yeni sınavlar ve sınanmak dedi. Yani bu insanınla evet bir sınavdan geçmek durumundaymışsınız sevgili dostlarım. İçe dönüş geldi. İçindeki sırlarını ve hayatın gayesini keşfetme, gittiği bütün yolların kendinden geçtiğini fark etme, bir yere varmak istediğinde doğru yere yani kendi kendine uğrama dedi. Yine diyorum, siz aklınızdaki kişiyle kadersel bir birlikteliğiniz var ve burada bu insanla uyanışa geçmeniz için bu insanın sınavına tabi olmuşsunuz anladığım kadarıyla sevgili dostlarım. Umarım bu uyanışı toplu halde yaşarız ve şu hayatımızın iplerini kendi elimize alırız sevgili dostlarım, cancağızlarım. Şimdi sevgili kardeşlerim, okumamız bu kadardı. Geldiniz, beni izlediğiniz için e, kanalıma abone olup Bu gönderiyi beğendiğiniz için ve sokak canlarına destek yorumu yazdığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve hepinizin kalbinden öpüyorum sevgili dostlarım. Biliyorsunuz bunlar kolektif bir okumaydı. Şayet bireysel bir bakım isterseniz ben WhatsApp üzerinden görüntülü olarak seans yapıyorum. Hayatınıza dair her şeyi konuşabiliriz. Ben yaşam koçuyum sevgili dostlarım. İlmim, bilgim, gücüm yettiğince katkı sağlıyorum. Allah korusun üzerinize yapılan negatif işlemler, sihir, büyü, muska, nazar, göz ne görürsem, blokajlarınız, bunları temizlemek adına çalışmalar veriyorum. Verdiğim çalışmalar için ücret almıyorum sevgili dostlarım. Sadece bakım ücreti alıyorum cancağızlarım. Şayet bireysel bir bakım isterseniz de sıfır beş yüz elli üç altı yüz kırk sekiz sıfır altı yetmiş dokuz numaralı telefondan WhatsApp üzerinden benimle yazarak iletişime geçerseniz çok mutlu olurum. Hepinizi en güvenli yere Yüce Yaradan'a emanet ediyorum. İyi günler diyorum canlarım.